Arkadaşlar Vekiller nerede vekiller? Ya arkadaşlar baba dur dur şunlar. Abi niye bu çok uçmuş oğlum? Devleti sen solda, abi orada. Devleti sen solda da burada bak. Devleti sen solda yanlış konuşuyorsun. Bak, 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 bak o adamın polis olduğu belli de değil. De değil. Abi, Ama devletin de, saygısı var mı? Burada bak. Burada bak. Adam bir yıl önce şehitlere de. laf etti. Devlete saygısı olmayan ne Kimseye bırakmayın. bizim, bak, de olun. Bak saygımız var. Devlete saygısı olmayan ne oldu? O polis olmayan şerefsizler burada. Şey A, de, Bu olayı tamamen e, pazarcı esnafın üzerine yıkmak istediler. E, ilk i̇lk olayda e, CHP kadın kollarıyla bir vatandaşımız tartıştılar. Tartıştıktan sonra burada bir olay gerçekleştirmiş. Biz bu olayı terperat ettik ve gönderdik. Sondan kere e, CHP İl Başkanı ve Sayın Milletvekili Fazıl Kasap geldiler. İster istemez buraya bir olaya ortamı gelmeye başladılar. Ee, bizler kendilerine dedik burada basın açıklaması yaparsanız biraz sıkıntı yaşayabiliriz dedik. Ee, sayın İl Başkanımız ve Vekilimiz burada bir halkı ve pazarcıyı e, galyana getirip burada bir alkış tutmaya başladılar. Ve terör övücü dediler pazarcı esnaf ödüne. Biz hiçbir zaman için terör övücü olmadık ve olmayız. Biz her zaman için milletimizin ve Türkiye Cumhuriyeti'nin yanındayız. Olmaya da devam edeceğiz. Kimler terör örgüsünün yanında olduğunu herkes çok iyi biliyor ve kınıyoruz, lanetliyoruz. Eee terörü her zaman için biz pazarcı esnaf olarak lanetliyoruz. Bu zamana kadar böyle bir olay hiçbir zaman için pazar içerisinde gerçekleşmedi ve gerçekleştirmez. Herkesin siyasi görüşü farklıdır. Eee sondan kere il başkanımıza tekrar bir daha söylememize rağmen daha olayı gelmeye başladılar ve sayın e, milletvekilimiz Fazıl Kasap buraya gelip yine esnafın ve vatandaşımızın hakkında yorumlarda bulunmaya başladılar. Biz sondan kere burada duyduğumuzda e, bir arkadaşın birisi e, arkadaşın birisine kağıt uzatmışlar. Demiş ki e, ben şehit verdim. Bunun için mi verdim? diye söylemiş. O da demiş ki bana mı verdin şehiti? Kadın kollarından birisi. Bana mı verdin? Verdiyseniz kendinize verdiniz. Şehiti diyerek olayı iyice gelmeye başladılar. Ondan sonra emniyette geldikten sonra bu olay ister istemez kapandı. Ama şunu söyleyeyim her zaman için pazarcı esnafımız biz vatanımıza ve milletimize Türkiye Cumhuriyeti'mize bağlıyız. Bunu da bağlı olmaya devam edeceğiz. Ee, zaten e, şehidi bana mı verdin dedikten sonra olay patladı. İçeride argo kelimeler de kullandı. Tabii burada benim argo kelimeleri söylemem uygun olmaz. Ee, Allah nasip ederse bu pazarcı esnafı her zaman için ülkesine ve cumhuriyetini seviyor. Sevmeye de devam edecek. Terörü buradan lanetliyoruz ve yanındakileri de lanetliyoruz. Hepinize teşekkür ederim.